Bu akvaryumu görüyorsunuz. Ben yaklaşık bir hafta önce kurdum. Bu akvaryumda bir ekosistem yaratarak kendi kendini kuruyor ve besliyor. Burada ne bir filtre var, ne bir ısıtıcı var. Hiçbir şey, sadece ışık var. Yeşil canlılar suyun pH'ini düzeltiyorlar. Ve bu balıklar amonya üreterek bitkilerin gübrelerini temin ediyor. Şurada salyangoz tam gidip iki tane elma salyangoz bırakmışım. Yeşilliklerin arasında gizlenipler, tam anlaşılmıyor. Onlar da temizliği yapıyorlar. Camı görüyor musun? Pır pır parlıyor. Çiçekler yeni yaprağı açmaya başlamışlar. Ve köklerini bayağı iyi baksanız ya. Gör nereye gelip çatmış kökler. 2 gün önce ilk 3-4 gün sürekli suyunu değiştirmemiz gerekiyor. Ama 3 günden sonra şu an 4 gündür hiç suyuna dokunmamışım.